Arkadaşlar, ben İrfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün serimizin 4. videosundayız ve bugün Chamber nasıl oynanmaz videosunu çekiyoruz. Vallahi Chamber geleli 1-2 hafta oldu arkadaşlar. Ve ben bir ajanı ilk defa bu kadar hızlı bir şekilde mainledim. İlk başta bana çok zor gelecekti çünkü Chamber'ın Q yeteneğinde Şerif tarzı bir silah var. Şerif'ten farkı da scope açabiliyorsunuz ve sadece 8 şarjörü var, mermisi var. Ama büyük ihtimalle buna bir düşürme gelecektir. Güçlü OP olduğu için. Ultisinde de X yeteneği, yani bir elinize operatör tarzımsı bir silah geliyor. Operatör şerif karışımı bir şey. Scope'u da aynı operatör gibi. Ve ben hayatımda operatöre para veren, oyunda operatöre para vermem. 4500 mü ne? Çünkü o kadar para veriyorsun ve bir ölümde her şey harap olabiliyor. Çok iyi oynayanlara karşı saygım var tabii ki ama ben bu ajandan sonra operatörü sevmeye başladım ve kendi paramla operatör almaya başladım. Aldığımda da en az 1-2 vuruş yapıyorum. Ki Chamber'ın OP'sinde de ulti yeteneğinde de mükemmel vuruşlar sağladım. Ben bile kendimi şaşırıyorum. Q yeteneğini çok kullanmıyorum. O yüzden şarjörleri param oldukça 4 tane 4-4 alıyorum. Ama ajan, gözcü ajan olduğu için Sentinel bölgeye girmeden önce birazdan oyunda da göstereceğim. Yeteneği var. C yeteneği. Onu koyduğunuz zaman oraya gelenler direkt yakalanıyor ve yavaşlamaya başlıyor. Bunlar falan çok OP ve zor değil. Hani Killjoy'daki gibi zorlanmıyorum bir şeyleri yerleştirirken. E yeteneği de bedava geliyor her ajanda olduğu gibi. E yeteneğinde de bir yere teleport koyuyorsunuz. Başka gitmek istediğiniz bir yere teleport koyuyorsunuz. Menzilleri yakın olması lazım ve haritada çıkan yuvarlak bir alan var. Ona göre arkadaşlar hani şey sağlıyorsunuz. Tıkladığınız anda, şıklattığı anda oraya ışınlanabiliyorsunuz. Şimdi oyuna geçiyoruz. Çok fazla lafı uzattım. En azından burada anlatmış olduğum yeteneklerini. Buyurun geçelim.
Ben geldim.
Evet arkadaşlar, bugün bize Zodik, Mete ve IC eşlik ediyor. Onlar benim şöyle, Zodik benim 4 yıldır arkadaşım TikTok zamanından. İşte buluşmalar yaptık, partilere beraber gittik falan filan. Çok severim kendisini. Padiablo, Mete, zaten biliyorsunuz videolarımda bahsediyorum bazen. Zodik sayesinde tanıdığım, çok da sevdiğim bir arkadaşım oldu. IC de Zodik sayesinde tanıdığım bir insan oldu. Çok severim kendisini. Love love love. Sonunda bu ekiple ilk defa giriyorum. Bakalım bakalım neler olacak. Neler göreceğiz. Evet arkadaşlar, Bind haritası geldi. Evet, bu haritada oynadık galiba geçen oyunda. Ama Icebox'tan iyidir.
Zevk sahibisin.
Chamber'ımızı alıyoruz.
Arkadaşlar, Chamber gözcü ajanımız. Her daim şık ve tam teçhizatlı dolaşan Fransız silah tasarımcısı Chamber, ölümcül isabetliliğiyle rakipleri ortadan kaldırıyor.
Canım Reyne'yi aldılar, değiştirsen bari.
Özel yeteneklerini kullanarak görüş mesafesi sağlar. Bu C yeteneğinden bahsediyorum. Uzaktaki rakipleri avlar ve her plana mükemmel bir şekilde uyum sağlar. Gözcü Sentinel. Onlar da hem saldıran hem savunan turlarında bölgeleri kapatabiliyor ve kanatları kolaçan eden savunma uzmanları oluyor. Sanırsam 4 tane gözcü ajanımız vardı. 3 mü 4 mü bilmiyorum.
Oyunu bile tutturdunuz.
Bind haritası arkadaşlar Chamber için mükemmel bir harita.
Tamam, sizin hatırınıza deneyeceğim.
Şimdi size güzel bir taktik de vereceğim.
Silah var.
Gelin gidelim. Ama şu an veremem. Karşıya geçtiğimizde vereceğim o taktiği. Şimdi ajanımızın bedava olan bir yeteneği var biliyorsunuz. Bu. Bununla mesela şuraya bir TP'mizi yerleştiriyoruz.
Böyle iyi.
Ardından da bir de şuraya atıyoruz. Haritadaki yuvarlak kısmı görüyor musunuz bilmiyorum. Haritaya odaklanın. Onun çizginin dışına çıkamazsınız.
Işınlayıcı hazır. Çok yakında.
Bu Reyna ne yapıyor ya?
Ha?
Benden mi bahsediyoruz?
Hayır. Karşı Reyna.
Arka gelebilir orası.
Dikkat edin.
Lady'nin olduğu yer.
Burası.
Ay gel.
TP.
Silah var.
Kesin ben öleceğim.
Gel gel.
Dolduruyorum. Kal orada.
Reyna'ya El Fatiha.
Ya arka geldi.
Işınlayıcı kırıldı. Hiç sanmıyorum.
Ya ben vurdum o kadar ölmedi ya.
Alın benim Ghost'u alın.
Işınlayıcı yok edildi. Spike yeri.
Bazen default gerçekten hoşuma gidiyor. Default şeyler, silahlar.
İyileşmem gerek.
Bir düşman kaldı.
İyileşmem gerek.
Can var mı? Sage.
Yok.
Thank you.
Aytekin önünde adam. Aytekin. Aytekin.
Mesaj gelmiş.
Geri çekilin. Mükemmel. Işınlayıcı hazır.
Adam bir saattir çatışıyor önünde, seni görmedi.
Hop buradayım. Bu şekilde arkadaşlar.
Hazır ve nazır.
Burada çok işlemese de diğer tarafta çok işimize yarayacak.
Yapma.
Işınlayıcı hazır.
Buldun. Help.
Burası. Şuraya dikkat.
Reyna
Dolduruyorum.
Ah be, giremedim be.
Yük kalmadı.
Sage gel.
<clears throat> TP'de Spectre var, girmem lazım.
Ne? Kaçtı. Ha geliyor.
Giriyorum, gel. Reyna.
Hemen burada biri var.
Burası var içerisi.
Dolu dolu içerisi.
67 Killjoy.
Spike B'de düştü.
Elbow'da.
Burada mı?
Ne isteyebiliyor muyuz?
Boydan.
Ha, hayır. Ya da yap ya Allah aşkına.
İstemiyorum.
<laughs>
Karşı takımın dikkatini dağıtıyorum.
Bravo.
İçeride biri var. Aynı çocukta.
I need heal, Sage. Olsun be.
Önümde.
Asili takmışım, çok pişmanım şu anda.
Sen kim köpek?
Dikkat edin. Burası. Zıplayalım.
Yardım.
Tamam.
Spike yerinde.
Bunu içine atabilirsiniz arkadaşlar.
Burası gayet uygun.
Bu sayede çok fazla gözükmez. Onlar geldiğinde yavaşlama sağlayacak. Oh shite, gelmiş tipi orada.
Ultim hazır.
Ultideyken silah çok önemli değil. Zaten ultimiz var. Tabii girişimiz önemli tabii de. Şöyle yapalım.
Artık ölü sayılır.
Ulti bu arkadaşlar. 5 mermilik. Tam karşı rakip kadar. Bir operatör geliyor size. Normalde çok iyi oynuyorum ultiyle ama bakalım şansınızı artık oynayabilecek miyiz? Bazen sekme yapıyor. Oynayamıyoruz.
Niye beni burada bekliyorlar?
Ya pusmuş Sage buraya.
Burası.
Dolduruyorum.
Orada bir şey var sanki. Bomba var.
Spike B'de düştü.
Başaramadım ya. Buradan gelmelerine rağmen, gelmelerini şey olarak şunu şuraya koyabiliriz.
Burası iş görür. A'ya gidiyorum. İşi bitti.
Sage heal.
Şurada biri pusuyor.
Geliyorum.
Senin
Allah razı olsun.
Raze geliyor arkadan. Raze geliyor.
Hamam gel.
Yardım gerek.
Biri heaven'da.
Tuzağımı buldular.
Geliyorlar.
Önümde ya.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ya bu Killjoy çok sıkıntı.
İyileşmem gerek.
Killjoy çok güçlü. Lambada.
Geliyor. Kaçın bence.
Nerede?
Lambaya kurdu onu.
Dön abi, dön dön dön.
Etti 3.
Bence alır mı?
Nereye alıyoruz ya? Ulti var. Gel buradan gidelim.
İyileştiriyorum.
Ulti bitti ama.
Artık yok.
Thank you.
Orada bak, önünüzde olacak.
Reyna burada bir yerde.
Reyna'yı öldürdüm.
Son 30 saniye.
Killjoy orada. Gördünüz.
Bir düşman kaldı.
Harika.
Artık yok.
Sova da orada. City tarafı veya Heaven.
Lamba. Kuruyorum lambada.
40 vurdum orada.
Görevin daha bitmedi.
Yine aynı.
Sen de.
Spike yerinde. Keşke
Helal.
Elinize sağlık.
konuşarak anlaşabilseydik.
Paket et.
Peki bu.
Ice'ı ne yapıyorsun?
O kadar konuştum ben.
Duvar.
Çok güzel.
Gözlerini kapatalım.
Atmış.
Tavanda değildin.
Reyna'ları açılmaya bayılıyor.
Evet.
Silah var.
Ultim geliyor.
Gözlerini kapatalım.
Gel abi gel.
Spike yerinde.
Brimstone'u gördünüz değil mi?
Toprağa dön.
İşte Brimstone oynarken yapamadığım şey buydu. Anlattığım şey.
Tamam.
Nice. Yap bize şovunu.
Işınlayıcı hazır.
Ha, silah böyle takılı kaldı. Heh.
Yine kazandım.
Reyna acayip kolsuz büyük ihtimal.
İkincisi de orada İrfan.
B yapalım isterseniz.
Ben dönüyorum. Şöyle.
Silah var.
Ulti açacağım ona göre.
B yapıyorum B.
Yok, B yapmayalım abi. A.
B girin.
B'de sis bulutu var.
Böyle çok
Dolduruyorum.
Help.
Hamam var. Pardon lamba var. Lamba var.
Sage
Lamba ne?
Yardım.
Lamba temiz.
A'da düşman.
Spike yerinde.
Değil.
Artık ölü sayılır.
120. 20. Helal. Helal. Al benim skin'i Champions.
Yanlışlıkla arkadaşlar ultiyi yaktım ya.
Bir düşman kaldı.
Play.
İşte bunlar bu.
C'yi alacağım derken T'yi aldım, iyi mi?
Bakalım bu sefer mi? Bariyer kuruldu.
Ana Sage duvar gitti.
Lamba var. Lamba var. Para yok mu?
Arkalamasın.
Burası. Geri çekilin. Şuraya dikkat.
Açılıyor birisi.
A'dalar bu arada. B, A'dan arkalıyor sizi Reyna.
Evet.
Kaybettin.
Yardım.
Aa, Killjoy A'da.
Spike yerinde.
B'de. Dönüyor size.
Geldi arkadan.
Gidiyorum.
Ne görecekler?
Elveda.
Geri çekil.
Orada biri var. A hemen hamamın yanında pusuyor.
Thank you.
Senin için.
Ah.
Duvar.
7 kere öldüm.
Dolduruyorum.
Nasıl oldu?
Dolduruyorum.
Bence dönelim ya.
Bence girin girin.
Yardım gerek.
Böyle yapa yapa kaybediyoruz bak.
A dönelim.
Girmiyoruz da doğru.
Düşman yakında.
Bence de.
Heal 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 acil heal.
Nice.
Yok mu?
Yok galiba onda. Bana verdi en son ama.
Son 30 saniye.
Demin de yoktu oğlum.
Yardım.
Mükemmel.
Anladım yani.
Spike B'de düştü.
Işınlayıcı hazır.
Spike plant.
Spike'ı yerleştir.
Arkalandı arkalandı.
Hadi ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Neyse geri çekil.
Son 10 saniye.
Ah.
Yapacak bir şey yok, kaybettik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben kaçtım.
Ha öndeler. Al abi.
Evet, Q yeteneği bu arkadaşlar. Skoplu Şerif.
Dolduruyorum.
Mermilerini siz satın alıyorsunuz. Tanesi 100.
Gidiyorum.
Hazır ve nazır.
Savaş.
Işınlayıcı hazır.
Duvar
A'da düşman görüldü. Burası. Spike bende.
Spike düştü.
Spike sende.
Ne görecekler?
A'da düşman görüldü.
Silindi.
Ay şunu
Ultin var.
Silah var.
Görevin daha bitmedi.
Yine aynı.
Spike plant.
Merhaba.
Zıplayalım.
Girmek istiyorum.
Evet.
Av başladı.
Artık ölü sayılır.
Ulti ile bir tane kill vuramadık. Kill alamadık.
Zıplayalım. Başka yok mu?
Açılmış.
Evet.
Hayır ya.
Şimdi arkadaşlar, savunma tarafında şuraya geliyorsunuz. Bu köşeye bir tane koyuyorsunuz TP'nize.
Mükemmel.
Şey yok ya.
Hızlı bir şekilde dönüyorsunuz. Buraya da bunu koyuyorsunuz arkadaşlar.
Işınlayıcı hazır.
B ve A'dan ışınlanma yaşayabiliyorsunuz.
Geldiler bu arada. Burada iki kişi var.
Oradalar mı? Burası var. B yardım. Giriyorlar. Giriyorlar.
Hemen geliyoruz. Şimdi nereye geliyoruz?
Işınlayıcı yok edildi.
Girdiler. Gerçekten çok işe yarıyor.
Hazır ve nazır. Mersi. Işınlayıcı hazır.
B mi? B'de niye kimse yok?
İrfan beni duyuyor musun?
B'ye girdiler. Abi B'ye niye bakmadınız? Of.
Burası gayet uygun.
Burada bakın gözükmüyor fazla. Burada da gözükmüyor. Burada hiç gözükmüyor.
Operatörü aldım. Şimdi onlar konuşsun.
Bir de şurası var. Burada da gözükmüyor.
O bir tane yıkayalım.
Takıyoruz. Takıyoruz mu?
Böyle iyi.
Ben zaten zor konuşuyorum.
B var yine.
Ya beni öldürdü şu
Avucumda.
Yok var çıkar.
Işınlayıcı hazır.
Dolduruyorum.
141 vurdum ya. Öl artık.
55 Sova, 128 Killjoy.
İyi denemeydi.
Pencere. İkisi de. Low HP.
Mükemmel.
Onu herkes alırdı bu arada.
Işınlayıcı hazır.
Be.
B.
Burası iş görür.
Ben burada başladım.
Ya şaka.
TJ önünde bak, dikkat et. Rodi. TJ hemen önünde.
Hah, burada.
Hemen orada pusuyor.
Kendini geliştir.
Sağ taraf.
Öldürdü.
Spike B'de düştü.
Yok.
Bir düşman kaldı.
Etti 3.
Nerede?
Aytekin'in önünde.
Bilmiyorum. Hayır.
Bela mı?
Gösteriyi beğendiniz mi?
Oha, haberim yoktu bundan.
Ya.
<laughs> Tabii beğendiniz.
Ne gerekiyor?
İstemsiz oldu lan. Bela attım yanlışlıkla.
Bir hediye.
Kapı be.
Oo.
Artık ölü sayılır.
Kanka bu Sakarya'nın neden arıyor böyle?
Buraya nasıl duvar kurdun? Nasıl duvar?
Kanka yürüyemiyorum.
Yardım.
Avucumda.
Ben de hiçbir yerde beklemeyin. Ping uçuyor.
Acil heal. Acil heal. Heal heal heal.
Kalk gelmeye çalışıyorum. Bilmiyorum.
Adam önümde. Adam önümde.
Spike B'de düştü.
Geliyorum.
Yardım arkadaşlar artık.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Öldüğün için çok üzgünüm. Ama büyük resmimde yerin yoktu zaten.
Teşekkürler yardım için.
Ya kıpırdayamıyorum.
A var.
Evet. İlk değil.
B de olabilir ama.
Havada uçuyor.
Yardım. Tamam.
Işınlayıcı hazır.
Bariyer kuruldu.
Yardım. Bir kişi gelebilir mi?
Geliyoruz çıkma. Geliyoruz çıkma.
Dikkat.
Burası gayet uygun. Burası iş görür.
Hızlı yardım. Elbow girdi. Elbow'dalar. Sage önündeler.
Hepsi A'da.
A mı?
Spike yerleştirildi.
A. Burada da var ama.
Burası.
Burası.
Işınlayıcı kırıldı.
Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım.
Ah lamba.
Geliyor.
Ha.
Kaçın ben.
Işınlayıcı hazır.
Gidemedim kaldık. Gittin sen. Ay, ben de.
Ha. Peki bir şey yaramıyor.
B.
A mı? B var.
B, B, B.
Bir hediye.
Lamba. Şey. Window. Giriyorlar.
Ses yapma.
Dolduruyorum.
Hah burada.
Galiba yine B.
Evet, B long.
Işınlayıcı yok edildi.
İyi savaştı.
Nice.
Heaven, Heaven.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Nerede o?
Yukarı çıkmışlar.
Vay canına.
Ben çok bak.
Sende Mete.
Üzgünüm. Keşke konuşarak anlaşabilseydik.
Bendeymiş.
Artık ölü sayılır.
Ne alamadım?
B mi?
Şu an seçim.
B, B,
B.
Ben mi?
B, B.
B.
Oo.
Bu silaha bayılıyorum.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Çok tatlı, çok tatlı bir silah bu ya.
Silah aldım.
Okey.
Hazır değil. Geliyor. Işınlayıcı kırıldı.
Nice keşke.
Bak orada.
Biri gelebilir mi be?
Ya buraya niye koydunuz? Operatörle bakıyorum.
A A A.
Burası iş görür.
A mı? Geliyorum.
Işınlayıcı yok edildi. Iskalama.
Spike yerleştirildi.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Okey.
O da burada.
Lamba.
Pustuğu yere
Nice.
Dolduruyorum.
Helal. Elinize sağlık.
çöz.
Spike'ı imha et. Üzgünüm. Bugün ışık gösterisi yok.
Savunucular kazandı.
Benim için zevkli dostlar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Chamber'la nasıl oynanmaz değil, nasıl oynandığını size göstermiş oldum. Çünkü Chamber gerçekten, hani Chamber bana mükemmel bir güven veriyor. Chamber videom da bayağı uzun oldu. Siz de gördünüz. Ultisi desen, Q'su desen, Q hiç kullanmadım ama E'si, C'si çok hoşuma gidiyor. Main'im artık. Umarım da değişmez. Bu şekilde bir video oldu. Bir sonraki videoda da Cypher geliyor. Cypher videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.